Hepinize selamlar, ben Belgi ve bugün sizlerle birlikte <clears throat> Piggy oynuyorum ama sadece Piggy olduğum anları koyacağım videoya. Ve ben niye sesimi böyle P N G tuberlar gibi yaptım? Her neyse. Sadece Piggy olduğum anları koyacağım. Benim için çok uzun bir video olacak. Koyabilirsem üç, dört ya da beş tane koymaya çalışacağım. En az en az üç tane koyacağım. Hadi bakalım. Umarım çok zorlanmam. Uzun zamandır da girmedim Piggy'ye. <clears throat> Yani paslanmış olabilirim. Yani hangi oyundan başlayalım? Bence Badgyyyle başlayalım. Her neyse, şimdi play verelim abi. Ha tamam, plant seçildi bu. Buraları birinci deneme. Kesiyorum ben. Ah. Puh. İkinci deneme. Evet, hadi bakalım. Server'dan server'a atlamacı simülasyonu. Video da hiç kolay olmayacak ha. Zaten sinirim bozuk. Tamam, player hangi harita bilmiyorum ama. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Çıldıracağım abi, kafayı yiyeceğim ya. Üçüncü deneme. Lan kaç senedir girmiyorum şu oyuna, bir piggy ver la. Ana. Bu soktuğumun müziğini kapatamıyor muyum? Bu arada şunu söyleyeyim, infection anlarını falan koymayacağım. Hani herkes birbirini vurunca piggy oluyor ya, o sayılmıyor hacı ya. Sayılmasın. Sarmaz çünkü. Şaka mı yapıyorsun? Yes! Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kardeşim kafayı yiyeceğim ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi şükür amin ya Resulallah amin Resulü ya. <laughs> Doğar doğmaz öldüm. Ana kafayı yedim bugün. Ve daha bir dakikadır. Bir saniye. Ne diyorum ben işte. Abi bir kere bile olamadım lan. Aa! Ya vallahi artık şu oyuna Robux verip çarpı iki şans mı almam lazım illa ya? Ne oldu lan? Ona! Beyler oyunu bozdum. Oha! Hah düzeldi. Amına koyayım, ne oldu az önce? Buradan da kaçtım. Bak hala bozuk. Ana! Oğlum çok büyük bozduk oyunu. <laughs> Oğlum çok iyi bozdum vallahi oyunu. <laughs> Amen Resul ya. Cidden bu şimdi yedi kill mi aldı? Ağzını. <laughs> Ben oyunu bitireceğim. Lan bir dakika, Piggy olursa iyice bozulur. Şaka mı yapıyorsun? Ya orospu çocukları! Kardeşim ya. Ya Rabbi kıracağım bir şeyleri ya. Server değişmekten ciğerim soldu. Hava vurmaktan ciğerim soldu. Ya cidden bak, ben Piggy olduğum zaman Bülent Ersoy erkekti. Adam çekmiş mister P diye tarıyor herkese amına. Şaka yaptım aslında, taramıyor. Adam boş beleş crawling trap'le kill alıyor amına, daha ne olsun. Hadi bir hadi bir yer. Aynen galeri aynen. Sinirim bozuldu ya.
Bak üç dakika, bak üç dakika, size göre üç dakika. Ama ben normalde iki saattir bunu deniyorum. Hayır, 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 hayır. Infection olmaz, infection olmaz. Ama dur, bu da Piggy sayılıyor. Ama şey, infekte olduğumu demiyorum ben. Şey, direkt başlangıçtaki. Aa bak gördün mü? Gördün mü? Bak infection'da veriyor hemen. Player'de vermez. Player'de vermez bu. Player'de vermez. İpneliği var. Player'de vermez. Infection, ne zaman infection seçerse o zaman verir sana o. Infection'ı verir bu. Player'de vermez. İpnenin torunu. Senin cidden yani seçme sistemine sokayım Minitun. Evet, başlayacağız. <laughs> Ama bu Piggy sayılıyor ama bak eğer infection'da öldürülürsem o sayılmıyor. Yani infecte oldum diyorum. Şunun sesini de çok seviyorum. Let's go. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bir aşağı düşeydim. İnşallah ipne. Şimdi başkalarını arayalım. Şurada biri var mı? Aa! Hayır! Vurma Dogi, vurma Dogi, vurma Dogi, vurma Dogi, vurma, vurma, vurma. Yeah. Ne? Lan dibinde o vardı. üç yüz metre ötedeydim ben sana. Bana niye vuruyorsun ya? Kapat, oyunumun kaydını kapattım. Bak. Sinir oldum ya, kes. Amen Resulü ya. Oh sonunda. Abi bildiğim tüm duaları okuyacağım yani o derece ya. Bak ortalama iki saattir oynuyorum oyunu ve sadece bir tane Piggy aldım. O da infection olduğu için. Infection'da verir, şeyde vermez. Player'de vermez. İpneliği var çünkü. Piç. Köpeğin yavrusu. Karnaval saçının götünü sikerim bak. Çok küfür ettim, özür dilerim. Başa uyarı koyacağım. Allah Allah ya. Hadi bakalım.
Yağmur X has been selected as Piggy. Ananın.
Bir de dört beş olacakmışım ama. Bir de dört beş olacakmışım. on saat, on saat oynamam lazım o zaman. Çarpı iki şans mı alalım illa buradan? İlla ötümüzü mü satalım burada? Ki şu mavi... Lan mavi ananı s**eyim. Ben ben botu öldüm. Yok abi bugün hiç iyi gitmiyor. Zaten amına koyayım L G S dönemine girdim ya. Sinirim de bozuk. Şöyle pencereden oynayacağım oyunu. Pencere modunda. Evet, aklımı kaybedeceğim. on saattir oynuyorum, bir tane Piggy geldi. Aa. Cidden bunu parayla mı satıyorsunuz diyecektim. Ya Rabbi ya. Kriz geçirtiyorlar bana ya. Canımı sıkıyorlar akşam akşam. Yediğim jumpscare'i görmeliydiniz. Videoyu başlatamadım. Bak son anda başlattım. Onu sikeyim. Ne jumpscare dedim. Ay. Rus bu çocuğu sen nasıl dojluyorsun bunları ya?
Ya sen hık diye gitmen lazım normal şartlarda ya. Yok, alt F dördü buraya da koydum. I'm not the one. Time and new when all got the kister stuff from the past went to a mister an old man died but look up Pete. Neyse, bok gibi şarkı söylüyorum şimdi. Düşünüyorum. Tamam, aferin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için artık bir piggy vermene. on saattir oynuyorum oyunu, gözlerim yandı ya. Infection verme sikerim. Verme sikerim. Bak iyi izleyin bak. Infection'da vermezse götümü açacağım. Infection geldi. Bak bana vermezse götümü açacağım. Bak bak, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Piggy oldum, sevinemedim ya. Manyak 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 kesitler yaptım valla. Arkadaş ben böyle bir şey görmedim ya. Piggy oluyor, sevinemiyoruz ya. Abi bak ya bak gördünüz değil mi? Full infection de verdi. Player de bana vermiyor. Oyunun gazabı var bana. Ya Miniton bilerek ayarladı bunu ya da ben ya da ben cenabetim amına koyayım. Tövbe yarabbi. Kolum yok bakın. Z X'te. Aman da ne ol? Bu şerefsize ben kill mi verdim cidden? Ah gel buraya, aşağıdasın lan sen. Lan burayı açık bıraktınız o kadar bile. Neredesiniz? Yemeğe geliyorum. Bitti, evet. İki tane kill bizden. Let's go. Ay, vermez ki, vermez ki. Server'ı sal direkt, vermez ki. Nerede verdiği görülmüş? Nerede verdiği görülmüş? Bir anlatsana bana, nerede verdiği görülmüş? Arkadaş isteklerinden kim ekliyor beni yine? Sik. Euzubillahimineşşeytanirracim ya. Abi böyle bir şey yok ya. Orospunun çocuğu. Kempliyor orada bak. Ha, silahı da almışlar. Tamam. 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 Teaming yapmıyorlarsa aç abi işte. Ya bak. Ha, çıldıracağım ya. Murder Mystery ikide çeksem şu anda belki üç defa olmuştum. Katil olma zımbırtısını. Abi böyle bir şey yok ya. iki saattir oynuyorum şu oyunu bak. iki saattir. on sekiz elli dokuzda falan başladım kayda. Abi böyle bir şey yok ya. Ve şu an kasıyorsa da anasını satayım, umurumda değil. Video kaydında. Umurumda değil. Atacağım sadece. Yeter ki yüklensin. Infection verenin götünden yer almak. Infection verenin dalağından girerim. Ha şöyle adam olun. Bak bana vermeyecek. İyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle. Bak bak bak. İyi bak bak bak. Ho.
Hayırdır inşallah. Hey! Amına koyayım. Sev- sevindim aslında, evet. Şu elden sonra görünüm değiştireceğim. Bir sonraki Piggy olmamda bitireceğim acı. Ha şöyle ya. Ya sabahtır şeyi değiştiriyorum ya. Server değiştiriyorum abi. Ciğerim soldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah! Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen? E? Yargı modunu açıyorum beyler. I'm going beast mode. Yakalayacağım oğlum seni. I'm going beast mode artık bu saatten sonra. Hayır. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Bu kadar kolay kaçamazsın. Şöyle bakın, size şöyle bir ahenkle kendi ellerimle yaptığım bir gameplay izletmek istiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Belki belki. Hop nereye? Hop hoppa. Hop hop hoppa. Hop hop hoppa. Yeah! Yes! Gel buraya. Sıradaki sensin, gel buraya. Evet, gameplay'im nasıl beyler, sevdiniz mi? Aha, birisi tuzağa yakalandı. Kim yakalandı acaba? Hı? Bir bacon. Bir bacon! Evet, sonraki. Evet, sıradaki gelsin. Sen de. Amına koyayım seni. Sıradakiniz kim? Gönüllü olmak isteyen var mı? Belki buradasındır ha. Ya da burada. Ya da burada. Ya da burada. Değil mi? Yani her yerde olma ihtimalim var. Sen bir fare gibi bir şeysin. Lanet olası. Oha! Ne? Nasıl? Ha. Oha! Kardeş git bir internet al amına. Türk Telekom'la bağlanıyor herhalde herif. Sen kime kapı kapı kapatıyorsun ha? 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 Hop hop hoppa. Sen nereye gidiyorsun? Oradan gidebileceğim mi düşündün işte? Gel bakalım buraya. Hadi zamanımı harcama, gel buraya. Ha? Ha? Ne? Ha? Ne? Ne? Gel buraya. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Sen kimsin? İt. Sen ciddi misin? Gel artık. Ha, kaçışın yok. Dostum, kaçışın yok. Ne uğraştırdın ya? Belgiyi çekersem zaten bir şey yapamazsınız bana. Düdükler size.
Yes! Oh be, stres attım sonunda ya. Evet, bu güzel winle bitirmek istiyorum videoyu. Her neyse millet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben lütfen yani belki yıllar sonra konuşarak like isteyeceğim. Utanıyorum şu an ama. Yani cidden oğlum üç saattir oynuyormuş o oyunu. üç saatte anca üç kere Piggy olabildim. İkisi Infection'da ya. Her neyse millet, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir, sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir işte. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize. Neyse. İyi günler dilerim.